Merhaba arkadaşlar, SERO Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, bak şu ne ya? Bak let you show the video that you start in the no. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu U F L'in eee ince alfa gameplay'ini atmışlar. Yani bir full maç olarak atmışlar. Buraya sekiz dakikalık bir video. Bunu inceleyeceğiz ama bu daha alfa sürümü. Yani oyuna eklenecek daha çok şey olduğunu da bildiriyor efendim. Ve yorumlara baktığımızda arkadaşlar, yani yorumları genel olarak bayağı dikkate almışlar. Hani genelini e, videoları e, şey yorumları okumuşlar herhalde ve beğenmişler. İyi bir şey yani. Bakalım şimdi biz de şöyle bin seksen piksel alalım. Evet, burada işte şöyle başlatalım da biz. U F L alfa versiyonu Ocak iki bin yirmi üç. Bu Ocak iki bin yirmi üçteki alfa versiyonu. Benim anladığım bu. İşte hey everyone, we wanted to show you a full match on your new animation but we are still... Ha. Burada şey diyor işte, sizlere e, yeni animasyonlarımızı, yeni animasyon sistemimizi göstermek için e, bir full maç göstermek istiyoruz diyor. We want, aynen. Sizlere bu yeni animasyonları göstermek için bir maç göstermek istiyoruz diyor. Ha, ama hala diyor e, bunu geliştiriyoruz diyor. Yani e, oyun bu değil diyor yani. So we are releasing the uh, halftime one one of uh, our playtest match showing the e, arkadaşlar playtest e, bu maç January yirmi üç Ocak'taki alfa versiyonunu maçını atmışlar. Benim anladığım bu. Şöyle bir kısalım ya. Unreal Engine.
This is the time to
Yani alfa versiyonu bu bu hocam. Ya buradan bakınca <clears throat> fena durmuyor yani. Şimdi fena durmuyor. Ee, ama oynamaya başladıkça tabii alfa versiyonunu gösterecek.
freshen things up and maybe change tactics.
Bakalım, ilk golü göstermemişler bize.
Let's go. He plays it back to his teammate.
Yani şimdi alfa versiyonuna göre e, bak burada da yazıyor zaten sağ üstte alfa versiyon January e, Ocak iki bin yirmi üç alfa versiyon, final e, ürünü değil yani bu. Final ürününden kastı da bitmiş bir oyun değil. Hani bu oyunu çıkacak diye algılamayın yani, bu oyun çıkmayacak. Tabii e-futbolda da öyle demişti ama tabii e-futbol gibi bir firma değil yani, Konami gibi bir, fir- bir firma değil bunlar ama Dediğim gibi e, açıkçası bakalım. İzleyelim biz.
Lots of good offers. Where's he gonna play it?
Paslaşıyor gördüğünüz gibi. Bak şimdi bak bak. Abi işte e,
Plays it back to his
oyunda bu arada FIFA mobil havası var gibi geldi bana. İşte oyuncu hareketleri olsun, şeyleri olsun. Biraz FIFA mobil alf şey gibi.
teammate. Lots of good offers. Where's
Bak bu adam bunu alacak abi. Şu mavili bu topu alacak <laughs> abicim. Yani bu topu alamaması gibi bir imkan var mı? Mavilinin önünde top zaten. Umarım final versiyonunda böyle şeyler olmaz abicim. Baksana. Top zaten mavilinin önünde burada.
he gonna play it?
Neyse çok şey yapmayalım.
Keeping possession. His teammates are waiting in the area. Good work there. Now, can he hold on to the ball?
Aldı topu. Bir çalım. Bir çalım. Bak çalımlar biraz güzel. Hani biraz güzel dediğim, çalımları biraz seri yapıyor bak. Demek ki oyun biraz FIFA varimsi olacak. Hani e-futbol gibi şey değil yani. Kanı olmayacak oyuncular. Orada dönüşü mesela Marsilya, Marsilya dönüşü müydü? Mesela onu gayet güzel yaptı.
Great
Ama oyunda biraz mobilimsilik var şu an bu alfa versiyonunda. Hani mobil oyun gibi duruyor.
challenge, and in the nick of time.
Tabii arkadaşlar bu oyuncu hareketlerinin çok daha gelişmesi lazım. Ee, yani oyuncunun çok daha gelişmesi lazım abi. Şu koşuların falan yani
A chance to work a one two.
güzel.
He didn't disguise that very well.
Plase geldi. Dışarı gidiyor şut. Kaleci FIFA'nın aynısı olmuş zaten burası.
Left back with the ball.
Güzel. Paslaşmalar güzel bu arada. Hani paslar yerini buluyor. Böyle saçma sapan gitmiyor.
He has the ball out on the left wing.
Ama sanki böyle biraz e, şey gidiyor top yani. Tamam pası atıyor, yerinde ulaşıyor ama gerçeklikten uzak sanki biraz da böyle tak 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 atıyor ya. Tabii topun fizikleri falan daha çok geliştirilecektir yani.
Long pass to the other flank. That's a poor choice from him, and the ball is now out for a goal kick.
Kakaoğlu. Ve işte animasyonlarda bu şekilde. Şu an F P S iki yüzlerde. Tam ekran izlemek. Tam ekranını boş verin abi. Sinema modunda izleyin. Aha.
Oh dear, he lost it!
Aa, atamadı lan onu.
It hasn't been a very even game so far.
Both teams have good forwards, but one team is pushing for goals while the other is sitting back.
Abi oyuncu hareketleri çok kötü duruyor. <clears throat> Ya e, top hareketleri, hani bu çalım hareketleri bir nebze güzel. Çalım hareketlerini sevdim. Bu dönüşler falan iyi olmuş. Ama oyuncunun koşma animasyonu falan e, olmamış. Ama onu düzeltirler.
Time to strike back.
Paslar da fena değil şu anlık. Ama pasların da çok gelişmez. Paslar dediğim aslında oyuncu attığınız yöne atıyor da topun e, biraz daha gerçekçi olması lazım. Hani yerde sürünmesi falan. Burada tak diye gidiyor yani. Biraz yerde böyle kalması lazım topun. Ama dediğim gibi dönüşler falan.
He has the ball in a central position. They try to slice their way through the middle.
Bir şut çek bakalım ya. Nasıl şut çekiyorsun?
He wants to do it all by himself.
Oğlum niye şut çekmiyorsun? Oraya kadar gelmişsin.
Could have been dangerous.
Bir şut çek de uzaktan şutları da görelim.
Did remarkably well.
Ya çift vuruş falan yapıyor.
And the sting is taken out of the
E birader niye şut çekmiyorsun ki? Ya bunu ki, kim oynuyor abi bu oyunu?
attack.
Niye şut çekmiyorsun yani orada?
A choice of passes.
Güzel. Güzel. Bak. Oğlum biriniz de şu kaleye bir vursun. Nasıl şut çekiyorsunuz bir görelim ya.
Looking for someone to play it to. Clears the ball with a spotless challenge.
İki tane neyse.
Such confidence. Can they catch them napping at the back?
Güzel pas.
Right striker.
Bu oyun mobile çıksa var ya çok büyük ses getirirdi ha.
Some good movement.
Bu alfa versiyonu.
Box to box.
Tam mobil oyun yani.
The ball goes to the right back.
Güzel.
Great tackle. Perfectly timed.
Topa müdahale.
You will find match replays, photos, and the fixture list in our official Strikers.
Güzel pas yine. Lan bu da Uğur Söyleyici. <laughs> Oğlum bu arada Tuna Şenol falan Türk la bunlar.
Opposition saw that coming, I'm afraid.
Nazım Paçalı falan. Kim tanımıyorum yani.
Right striker.
Mark Cohen falan var. Bunlar büyük ihtimal şirketin çalışanların isimleri. Aynen olabilir. Şirketi çalışanların oyuncuları. Güzel bir çalım.
Chance to move
Ama onu alacak mesela. O topu alacak abi. Top önüne önünde yani. O ona ayak koyar.
the ball up the pitch.
Güzel pas.
He shoots!
Oo, of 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 of. Abi bunu kaldırın. Bunu direkt kaldırın. Oğlum şu özelliği direkt kaldırın. Böyle bir şey yok.
Chance to Move the ball up the pitch.
Böyle bir şey yok abi. Ceza sahası dışından şut atıyor abi adam kafasıyla. Bak bak.
He shoots!
Şutun gidişatına bak. Şey gibi gidiyor şut. Bu oyunun ben şeyde de söylemiştim. Bir önceki inceleme videolarında da söylemiştim. Abi adam kafayla ceza sahası dışından bildiğin şut çekiyor. Ya bunu değiştirmeniz lazım abi. Bu adamın <clears throat> ya kafası doksan dokuz bile olan böyle şut çekememeli yani.
And now onto the other flank.
Çok saçma. O kesinlikle kalkması lazım abi o kafa şeylerin. Adam kafayla şut şey atıyor lan. Güzel çalım. Ver hocam pası.
Out to the left, and here comes the winger.
Şut çek oradan bir tane. Güzel.
Amazing strike. Not sure the keeper knew anything about it.
Güzel.
Goal kick.
Ya şutun gidişatları falan, e, çok cacık ama onlara bakmıyoruz şu an alfa versiyonunda olduğumuz için.
For now, the
Top hiç süzülmüyor yani, böyle odun gibi gidiyor şut.
game is going in their favour.
Yeah, their attacks are proving effective, and they're
Bir de video otuz F P S abi. YouTube otuz F P S yükledikleri için video akıcı da değil.
making the most of the chances that present themselves.
İzlemesi çok keyifli değil şu an yani. Bak abicim imleç. Au. Bunları da kaldırırlar büyük ihtimal.
The most of the chances that present themselves.
Mesela şu imleç hatası e-futbolda falan çok oluyor abi. Bak oyuncu buna pas atıyor. Yani tut, imlecin buna geçmesi lazım. Ama bunda bak adam topu almayacak bak. Görüyor musun? Ya bunlar çalımla oynamaya çalışıyor abi.
Not a sliding tackle he'll want to remember.
Ne yapıyorsunuz ya?
Still going. Has several options available.
O ne oğlum? O ne lan?
Still going. Has
Ya şimdi bu oyuncu bu topu alamıyor mu abi? Ya <laughs> ne yapıyorsun abi?
several
Duruyor muruyor. Belki adam durmuştur şimdi. Bilemiyorum nasıl oynadıklarını yani. De
options available. It's a goal!
e, golü yiyor. Bakalım sevincine. İlkay Gündoğan lan bu.
The screen says it all.
Ya golü yedi.
One all, in fact.
Ne oldu la?
And we
Ama çalım hareketlerini sevdim bu arada. Alfa versiyonu için bile güzel bence.
restart again.
Pil efektlerinin falan tabii ki değişmesi lazım. <clears throat> Bir daha bakacağım, pek anlayamadım. Yine topu alamıyor. O topu alması lazım abi. A- Ayağına kadar getirmiş. Havadan bir pas. Niye kaydığını anlamadım. Şut güzel.
They're in front.
Mark Cohen. E, sevinçlere, sevinçler anlamında çok daha fazla şey eklenebilir. E, hani işte bunlar klasik sevinçlerden ziyade ne bileyim yani böyle çok değişik sevinçler falan eklenebilir. Onlar da yine oyuna güzel detaylar katar.
The home side leading by the one goal now. Their opposition kick off looking.
Ne bildirimi geldi la?
The home side leading by the one goal now. Their opposition kick off looking to bounce back.
Ha, oyundan gelmiş. Güzel. Güzel bir pas. Aç bakalım. Fena bir orta değil de vuramadı.
Pass into the centre. They're aiming for that left channel.
Ingo Liro. Gutenberg.
Played that very well, and his team has possession now.
Verdi pasını. Bir pas daha.
Goes for goal!
Şut.
And the margin doubles.
Güzel gol. Güzel gol. Ne yapıyor bakayım sevincine? Abi çok klasik bez bu sevinç ya.
The home team have stretched their lead to two. The pass is blocked and they come away with possession. The ball's
Abi bu oyunda ne önemli olacak biliyor musunuz? Bu oyunda sizin çalım yetenekleriniz ve top sürmeniz bence çok önemli olacak. Onu baştan söyleyeyim. Yani o yüzden Vinicius Junior, bak bunları yazın bir kenara. Vinicius Junior, işte Messi, Neymar, Mbappe, bu tarz iyi top sürebilen oyuncular e, bu oyunda bayağı önemli konumda olacaklar. Zaten her türlü önemli konumda olurlar da Messi, Neymar falan. Hani top süre, sürebilen oyuncular diyeyim yani. Daha önemli konumda olacaklar. Oyun biraz bana onu gösterdi.
gone and he's left stranded.
Hani Haaland'dan ziyade falan daha çok top sürebilen oyuncular daha çok ön planda olacak gibi. Tabii Haaland'ın da tabii yani burada bir tane adam kafa kafayla öyle hızlı şey yapabiliyorsa Haaland demek ki yani bunlar büyük ihtimal şirkette çalışanların oyuncuları.
Ball is at the back, right of centre.
Hiç duymadım çünkü yani böyle futbolcular. Ama savunma hataları var bu arada. Yani alfa tabii çok var da oyunun çıkmasına da. Ben yine de söyleyeyim.
The goal is opening up.
Oğlum o nasıl top sürme la?
Better luck next time. The ball is out.
Ne oldu la?
That'll be a corner.
Offside mi? Ya animasyonlar fena değil abi. Animasyonlar güzel bu arada. Ha yok, kornermiş. Güzel, animasyonlar iyi. Korner taktiklerine bakalım. Ha, FIFA'nın aynısını yapmışlar. Güzel abi, FIFA'nınki de iyiydi zaten. Güzel. Bir tane free kick falan kullansalar la keşke. Hocam oğlum. Ya yapmayın şunu Allah aşkına, bu ne ya?
Dünya üzerinde şöyle kafa vurabilen var mı abi?
No real threat there.
Allah'ım yarabbim ya.
Goalkeeper takes the ball easily.
Oğlum umarım alfa versiyon diye böyledir ha. Oğlum bunu sakın oyunun final versiyonunda falan koymayın bunu bak. Çok dalga geç yani. Biri bana şöyle gol atsa ana bacı söverim yani.
He wins the aerial duel and takes possession.
Güzel. Paslar mobil pasları ya.
In the area.
O ne oğlum, nasıl alamıyorsunuz o topu? Topu nasıl alamadılar la?
Finds the net. Finally, they get the goal that means they only need one more to be level.
Dümdüz sürdü ha topu bu arada. Yine İlkay Gündoğan attı.
This game will go right to the wire.
Ya bir free kick falan kullansaydınız. Onları herhalde yapmadılar mı ne bilmiyorum artık. Bir penaltı, free kick yani bunları da bir kullansaydınız keşke.
Ball out to the left side of defence. Lots of options for him.
Bırak plasiyi hocam.
Done all the scoring they need.
O ne lan?
Just waiting for the whistle now.
Nasıl dışarı attın oğlum onu? Abo.
The referee's about to blow the final whistle and the home team will finish this match on top.
And they deserve it, Pat. And their fans were great today as well. Well played and well supported.
Efe E- <laughs> Efe siyahi bir karakter almış.
Referee adds two minutes to the clock.
Pogba'ya benziyor lan.
What a good tackle. Stops them in their tracks.
Bak Efe Kalfaoğlu'na bakın, Pogba'ya benziyor. Erken topu kazandı ama tekrar kaptırdı.
Brilliant support for him. We come to the end of the match and the host take the win.
He, maç bitti. Oğlum bir... Ha, bunlar hataları gösteriyorlar. He de haberdarmış abi adamlar. Hmm. Aynen bak. Hataymış abi o. Aynen. Güzel abi ya. Ben bu şirketin şeyini seviyorum abi. Normalde ş- e, böyle oyun şirketleri böyle yaptığı hataları falan paylaşmayı pek sevmez ama U F L bildiğin gösteriyor abi hataları falan. Ya like'ımızı atalım. Abone de olalım ya. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ya, alfa versiyonuna göre şöyle konuşabilirim. E, tabii oyunda çok gelişmesi gereken şeyler var. O, o- yani o kafa vuruşlarının bayağı bir indirilmesi lazım. Çünkü ceza sahası dışından falan vuruyorlar onları. Top sürme, çalım hareketlerini beğendim. E, oyuncunun koşma animasyonu, e, top sürme animasyonlarının gelişmesi lazım. Animasyonlarının gelişmesi lazım. Yani oyunda şutların gelişmesi lazım. Pas, işte topun top animasyonlarının yani böyle dandun gidiyor çok. Yani ondan kastım nasıl anlatabilirim size? Odun gibi gidiyor şut yani.
Hani böyle topun dönüşleri, işte falsosu falan, onlara bakmak lazım. Ee, onun dışında işte fileler falan, grafiklerde de bence geliştirme lazım. Yani bu grafikler abi bayağı aşağısında kalır FIFA'nın. Ee, ama ücretsiz bir oyun olduğu için e, tabii FIFA gibi bir e, yıllardır bu e, şeylerin içinde, futbol oyununun içinde olan bir şirketle karşılaştırmıyorum ama e, bence arkadaşlar güzel olabilir. U F L'e inanın falan yazmışlar. Today we are releasing e, half a match from the January. E, Ocak iki bin yirmi üçten bir alfa maç videosu, yani alfa versiyonun bir maç videosunu paylaşmışlar. It may feel raw. E, size böyle e, şey, nasıl derler ona? Düşük hissettirebilir diyor. Hani böyle aa bu muymuş ya falan diyebilirsiniz diyor. Fakat e, hala üzerinde çalışıyoruz diyor. E, will deliver an update once finish e, implementing new animasyon system. İşte yeni animasyon sistemlere falan daha çok şey eklenecektir. Burada da U F L'e şeylere görebilirsiniz, işte sosyal medya platformlarına, işte Twitter'dan falan eğer ki bir öneriniz falan varsa yazabilirsiniz. Şirk şey bakıyorlar abi orada, yani önerilerinizi bakıyorlar. E, mantıklıysa hatta yapılabilir bile. Çünkü yorumlara bu bu videonun yorumlarına da yazabilirsiniz. Ben baktığımda arkadaşlar hani geneline şöyle bakın, U F L kalp bıraktı, kalp bıraktı, kalp bıraktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalp bırakıp yanıt da veriyorlar herhalde. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, bence e, bu oyundan hala umudum var. Çünkü e, zaten piyasaya baktığınızda e-futbolu saymazsak, hani e-futbolun oyuncuları ne biliyor musunuz? FIFA'ya o kadar çok para vermek istemeyen ama başka futbol oyunu opsiyonda olmayan oyuncular. Çünkü benim en azından öyle çünkü. Hani e-futboldan daha iyi oyunlar, mesela FIFA alabilseydim ben eğer. Abi e, iki yüz liraya falan düştü de oyunu şeyine gelmiştik. üç dört ay geçmişti yani. Öyle de almak istemedim. Oyun çıkınca yedi yüz sekiz yüz liradan falan çıkıyor abi yani e, pahalı. Dedim ki o kadar çok para vermek istemeyen falan oynuyor herhalde, bilmiyorum. Çünkü FIFA Online dört de sıkıcıydı. Hani umarım bu adamlar bu işi yapabilir. İşte etkinlikler olsun, oyuncu tasarımları olsun falan, oyunu güncel tutmak olsun. Umarım yapabilirler. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.